Evet, e, okaliptüs ağacı. Üst kot yine. Evet, burası. E, burada içeride bir tane görüyorsunuz kuyu var. Bunun üzeri kapatılmış. Göremiyorum içinde su var mı? Vardır ama. Genelde var. Oluyor su. Evet. Devam ediyorum. Burada yine görüyorsunuz madralardan getirilen granit malzemeler. Burada bir iz var. Görüyorsunuz, yapıştırılmış. Restorasyon için burada ölçümleme yapmışlar. Çalışma yapılmış. Aralara tuğlalarla takviye yapılmış. Demek ki belli bir dönem, yani bin sekiz yüz doksanlarda hale getirildiğini düşünebiliriz. Ve buradaki tek mermer parça, bakın şu mermer parça. Fakat herhangi bir mimari özelliği yok. Evet. Görüyor musunuz? Muhtemelen demir var bunun içinde. Bakın koyu kahverengi olan yerler. Demir. Renkler harika değil mi?